Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, elimde bulunan e, tıraş makinesi vardı. Pili bitmiş. Uzun zamandan beri kullanıyorduk. Tabii e, zamanla bunların pilleri de ölüyor arkadaşlar. Şarjlı pil. Söktük içerisini. Lehimli arkadaşlar, arka, arka tarafı. E, lehimini söktük ve pile şöyle baktığımızda bir nokta iki volt dört yüz elli miliamper geliyor. Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi bir nokta iki volt dört yüz elli miliamper. Bu çöp olmuş. Ee, bu bitti artık bunun işi. Elimde bir tane e, şarjlı pil vardı. bir nokta iki volt. Üzerinde altı yüz elli miliamper yazıyor ama ne kadar doğru tabii onu bilemiyorum arkadaşlar. Ee, bunu buraya lehimleyeceğiz. Biraz küçük tabii ona göre. Ama bunu buraya bu uçlarını birleştirerek bu şekilde artı ve eksini e, birleştirerek lehimleyeceğiz ve makinamızın çalışmasını sağlayacağız. Lehimini yapalım. Ondan sonra tekrardan devam edelim. Yine şunu hatırlatmada fayda var. E, pilimizi lehimlemeden önce e, arkasını ve önünü biraz çizmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa lehim tutmaz. E, görüküyordur videoda da. Gördüğünüz gibi bıçak vasıtasıyla hem arka tarafını hem ön tarafını artı eksi kutuplarını e, çizdik. Lehimi daha iyi, daha çabuk tutsun diye. Şimdi e, lehim makinemizin ısınmasını bekliyoruz. Isınsın, bunu da e, lehimini yapıp montajını bitirip kullanıma hazır hale getireceğiz makinemizi. Evet, lehimini yaptık. Ee, gördüğünüz gibi şöyle bir yapıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eksi kutbu, bu da artı kutbu. E, lehimini yaptık makinenin. Şimdi toplayacağız. Ondan sonra da telefonumuz e, tekrardan bekletmeye alacağız ve toplayacağız. Ondan sonra tekrardan kaydı alıp sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Evet, makinemizi topladık arkadaşlar. Pilimizi değiştirdik. Eski pilimiz burada. Evet, şu şekilde. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız. Yine buradan şarj olacak ve tıraşımızı rahatlıkla olacağız. Sizler de e, böyle bir makineniz varsa elinizde arkadaşlar, bu pilleri bulmak e, hani biraz zor. Bulursunuz bulmayı ama biraz da pahalı, külfetli. Öyle söyleyeyim size. Ama elinize e, bir tane böyle şarjlı böyle ince kumanda pili var ise e, onunla değiştirebilirsiniz. Yine aynı zamanda e, epilasyon aletinin e, pillerini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Onun da e, videosunu çekeceğim yakın zamanda. Onu da e, çektiğim zaman sizlerle paylaşacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum saat dolayısıyla.